Maalesef kötü. Üstelik hiç kimseyle görüşmek istemiyor. Anlıyorsunuz ya.
Hoş geldin Ferdi.
Siyah beyaz filmlerin unutulmaz yakışıklısı oldu her zaman. Beyefendi duruşu, mütevazı yapısıyla gerçek hayattaki gibi durdu sinemada ve setlerde. Eğitimci bir ailenin üzerine titrediği ilk çocuğu olarak 1940 yılında dünyaya geldi Engin Çağlar. Anne ve babası göçmen bir ailenin çocuğuydu. Zorluklara karşı dirayetli ve mücadeleyi aileden öğrendi. İyi bir eğitim aldı. Futbola merakı onu Galatasaray takımında oynamaya kadar götürse de annesini kıramadı ve bıraktı. Babası hem bir öğretmen hem de okul malzemeleri üretip okullara dağıtımını yapan bir eğitmendi. Çocuklarının okumasını, eğitimli bir kişi olmasını çok istediler. Eğitimin önemini bilen anne ve baba, çocuklarını okutmak için ellerinden geleni yaptılar. Engin onların bu emeklerini boşa çıkarmadı. Başarılı bir öğrenci oldu eğitimi boyunca. Robert Koleji, Şişli Terakki Lisesi derken üniversiteyi Almanya'da okudu. Ailesine düşkün olan Engin Çağlar, saygıyı ve sevgiyi onlardan öğrendi. Hayatı boyunca saygılı ve nazik biri oldu herkese karşı. Futbolu çok sevmesine rağmen annesi istemiyor diye futbolu bırakacak kadar önem veriyordu ailesine. Eğitim hayatını başarıyla tamamlayan Engin Çağlar, 26 ay boyunca askerlik yaptı. Bizim zamanımızda her şey çok zordu. Okumak, askerlik, yaşam, çalışmak diye röportajlarında sık sık o dönemin zor koşullarını dile getirmektedir. Askerliğini denizci olarak Kıbrıs'ta yapan Engin Çağlar, Kıbrıs Barış Harekatı'nda da görev almış ve bununla her zaman gurur duymuştur. Sinemaya duyduğu sevgi onu Ses dergisinin yarışmasına kadar sürükledi. Dönemin entrikalarının hakim olduğu yarışmada hak etmediği halde ikinciliğe razı oldu. Ama hakkını korudu. Kabullenmedi ikinciliği. Hep başrollerde oynadı. Yarışmadan haber çıkmayınca Almanya'daki düzenine dönmeyi düşündü. Umutsuzluğa kapılmıştı. Kendini yenilmiş hissetti. Çok sevmesine rağmen sinema defteri açılmadan kapanıyor diye üzülüyordu. İçinde bir şeyler koptuğunu hissetti. Tarif edilemez bir acı hissettim o an diye anlatır o günleri anılarında.
Çok üzgün, yenik ve kaybetmiş hissediyordu. Hayatında bir şeyi başaramamak onun için ilk de olsa acı bir tecrübeydi. Dokunsalar ağlayacaktım. O derece etkilemişti o olay beni der dostlarına. Artık Türkiye'de de kalmak istemiyordu. Almanya'ya gitme hazırlığı yaparken Bilge Olgaç aradı. Bu telefon onun hayatını değiştiren dönüm noktası olmuştu. Türkiye'nin ilk kadın yönetmeninden Öksüz filminde başrol oynaması teklif ediliyordu. Çok şaşırmış, çok mutlu olmuş, ne diyeceğini bilememişti. Yerinde duramıyor, sevincinden koşup duruyordu evin içinde. Duramadı evde. Sokaklarda kahkahalar atarak koştu. Set başladı ama Engin Çağlar'ın içi içini kemiriyordu. Çünkü sinema adına hiçbir bilgisi yoktu. Başrol arkadaşı Fatma Girik çok yardım etti. Çok destekledi Engin'i. Fatma Girik'ten ve Bilge Olgaç'tan mesleği sıfırdan öğrendim. Haklarını asla ödeyemem diyerek her seferinde duyduğu vefayı dile getirir. Çünkü sinema o dönem kurtlar sofrasıydı, tutunabilmek çok zordu. O ise tutunabilmek için çok çalıştı, çok emek verdi. Sinemanın özünü anlamak için montaj kısmında çalıştı. Sahnede nasıl daha iyi durulur, nasıl hareket edilir montaja borçludur. Sinemayı öğrendikçe daha çok filmde oynamaya başladı. Dönemin dört yapraklı yoncası olan Türkan Şoray, Fatma Girik, Filiz Akın ve Hülya Koçyiğit'le çalışarak hayallerine kavuştu. Artık sinemanın başarılı ve yakışıklı oyuncuları arasında yer alıyordu. Birçok projede yer alıyor, setten sete koşuyordu. Ünlü starlarla unutulmayacak filmlere imza attı Engin Çağlar. Hulusi Kentmen, Aliye Rona, Emel Sayın derken Türk sinemasının neredeyse tüm sanatçılarıyla setleri paylaşan Engin, herkes tarafından çok sevildi. Her yerde saygılı, centilmen ve kibar olmayı bildi. Aldığı aile terbiyesini ömrü boyunca taşıdı. Dönemin meşhur yıldızlarından Mine Mutlu ile aşk söylentileri çıksa da reklam aşkı olduğu düşünüldü ve önemsenmedi. Daha sonra o döneme ait konuşmalarında ilişkilerimizi, içimizi kimse bilmezdi. Her şeyi gizli yapardık, yansıtmazdık. Seyirciye saygımız vardı diyerek tüm söylentileri de yalanlamış oldu. Aynı mahallede oturan hem komşusu hem arkadaşı, sonradan sevgilisi olan Filiz'le 1972 yılında dünya evine girdi.
Ailesiyle mutlu olan Engin iki çocuk babasıdır. Örnek kişiliğini evlilik hayatında da sürdürürken sinema hep hayatında devam etti. Ta ki 1974 yılına kadar. O yıl sinemaya ara vererek iş hayatına atılmayı seçti. Birçok iş denese de en son konfeksiyon mağazası açtı. 1981 yılına kadar başarıyla sürdürdü. Emel Sayın'la birlikte Fotoroman'dan bir teklif geldi ikisine. Tekrar sinemaya dönen Engin Çağlar peş peşe birçok filmde rol aldı. Sevdiğim Sensin filmiyle yeniden başlayan sinema macerasına Çile Dünyası, İlişki, Şaşkın Gelin filmleriyle devam etti sinema macerasına. Televizyon dizileriyle devam etti. El Kızı'yla başladı televizyon serüveni. 14 dizi çekimiyle devam etti. Engin Çağlar birçok meslektaşıyla birlikte rol aldı dizilerde. Dönemin ünlü oyuncularıyla, muhteşem kadrolarla çekişiyordu o dönemin dizileri. Hepsi de büyük ses getirdi. Başarısını televizyonda da kanıtlamıştı Engin Çağlar. Güzel dostluklar, güzel arkadaşlıklar sağladı bu camia hep ona. O ise saygısından, beyefendiliğinden, hatta yakışıklılığından asla ödün vermedi hayatı boyunca. Siyah beyaz perdeden renkli televizyon ekranlarına kadar oyunculuk kariyeri hep başarılarla dolu olan Engin Çağlar, her izleyeni tarafından çok sevildi. Oyunculuğu kimileri tarafından eleştirilse de yakışıklılığı her zaman takdir gördü. Kadir İnanır, Tarık Akan, Cüneyt Arkın gibi devlerin biraz gölgesinde kalsa da birçok filmde rol almış ve adını başarıyla yazmıştır. Aldığı ödüllerle kariyerini taçlandıran sanatçı 2016 yılında büyük bir oy farkıyla Filmsan Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Sinemaya katkılarını sürdürmeye devam eden sanatçı, "Sinema benim hayatımın bir parçasıdır" demiştir hep. Ömrüm boyunca sinemaya emek verdim ve ömrümün sonuna kadar da emek vermeye devam edeceğim diyen sanatçımıza sonsuz teşekkürler. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.